Birlikte. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu komedi set yerine bilirsiniz ki 5. sahneyi yaptık. Sırası 6. sahneyi daha hazırlıyorum ama daha hazır değil. O yüzden ben de şuradaki örümceği öldürmem lazım. Geber lan. Direkt. Evet arkadaşlar, bu geberdi. Şimdi buradan çıkmamız lazım. Tamam, çıktık. Şöyle havayı bir sabah yapalım arkadaşlar. Sabah yaptık ve şimdi arkadaşlar bu arada Brawl Stars TikTok videoları gelecek yarın sabah. Onun da 16. bölümünü atacağım, merak etmeyin. Abi izlenmeler çöktü lan. Oğlum 21 görüntüleme ne? Arkadaşlar bugünkü serimiz ne? Yunanistan, Türkiye vs Yunanistan savaşı yeri yaptım arkadaşlar, bakın. Güzel mi sizce? Bakın şöyle. Bakın ben size birinci bir gezdireyim bakın. Türklerin savaş alanı bu. Bakın burada savaşıyorlar. Mesela diyelim ki Yunanlar birazcık etkisiz halde hemen atlıyorlar, bu sıraya geçiyorlar. Ve Yunanlara 1-2 blok yaklaşmış oluyorlar. Ki Yunanların ise sadece burada özel korumaları var. Ve yanında bazı askerler öyle kaçmasın diye böyle. Yani çok yakın diyebilirsiniz. Bakın burası da Türk kasabası. Ben de böyle yaptım. Bakın burası şehitlerin olduğu yer. Bakın burada şehitler yatıyor. Şu iki tane odunu bu çadırı tutuyor. Bakın. Burası işte böyle. Dur lan, ben ne yaptım? Atam. Bir de burası var. Burası ise toplantı odası. Yani bakın burası ise toplantı odası. Ve sıra Yunanlara bakalım. Daha Yunanistan'ın kasabasını hazırlamadım ve bu bölümü ona hazırlamayacağım. Ve köylere evler yapacağım. Bu arada şuradaki bakın yeni koyunlar buldum. Bayağı bir iyiler değil mi arkadaşlar? Bakın bir de bu çeşme çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Sizin hoşunuza gitti mi? Şu kaya başında bir ev yapalım. Ne kadar aralık vardı aralarında? 7 miydi? Evet, tam 7. Tam 7. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. de artık ev hazır. Şöyle bir aralık bıraktım. İnşallah doğrudur arkadaşlar. Yani boyutlu da 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu. Take me. Anın ben yanlış mı yaptım? Bir şey mi yanlış yaptım? Yoksa bir blok daha arkaya mı gitmesi lazım lan bunun? Arkadaşlar çok hızlı şey oluyor, sabah oluyor. Sabah diyorum. Bir blok daha ötesine.
Şimdi buradan tamam yaptık. 2 1 2. Ha, tamam. Bu sefer doğru yaptık. Arkadaşlar bu arada bu Kayabaşı köyü. Bilirsiniz zaten çünkü bu köyde en az ev var ve Yağmurlar köyüne çok yakın. Oğlum şu ışık çok az gelmiyor mu? Dur. Ben şurada bunun ışığını bayağı var yapmışım. Şunu fazla olsun, ben sonra zaten indireceğim. Ben de diyorum limitten beri niye böyle? Ve arkadaşlar bu arada bu 11. bölüm sezon finali yapacağım artık Minecraft'ı. Birazcık ara vereceğiz. Çünkü bayağı bir serim başladı artık. Hepsini de idare edemem arkadaşlar, bazıları artık sezon finali yapacak. Yani Minecraft 40 30. bölümlerde bile final yapmayı düşünüyorum. TikTok'ları daha düşünmedim. TikTok videolarını. Sonra arkadaşlar bu arada ben hepsini 5 katlı yapıyorum. 5 katlı diyorum. 5 bloklu. İsterseniz gelin bakın sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Arkadaşlar o zaman ben bu evi ya bakın. Oğlum domuz girdi. Arkadaşlar bu arada artık izlenmeler Brawl Stars TikTok videoları başladığı zaman artık oğlum çıldırdı lan. Patladı patladı. Artık videolarımız çok izleniyor. Değil mi lan? Hatta arkadaşlar bugün de gelebilir, yarın da gelebilir Brawl Stars TikTok videoları. Bugün belki Aras'la yapabiliriz. Ama durun bir saniye. Arkadaşlar iki tane de koyun buldum. Bakın ne şirinler arkadaşlar. Oğlum şu havayı bir açık yapalım. Açık olsun oğlum. Gelin gelin arkadaşlar. <laughs> Oğlum hadi lan. Arkadaşlar ben bunları sokayım, o zaman videoyu açacağım. Evet arkadaşlar şu anda bunları da koydum. Ve şimdi ise evi tamamlayacağız. Ondan sonra artık bölümü kapatırım. Neyse arkadaşlar o zaman ben bu evi hazırlayayım. Tekrardan video açacağım. Evet. Ve ev hazır. Ve evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane fener koyalım ki zombiler doğmasın. O zaman kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.